Merhaba sevgili YouTube ailem. Bu evde kaldığımız bu günlerde can sıkıntısından ne yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden sizlere her zaman yaptığım gibi saçma sapan, neydi belli olmayan bir oyun tanıtmak istiyorum. Oyuna başlamadan evvel ben biraz ilerledim. İlk başlar bayağı saçmaydı, sıkıcıydı. O sıkıcılıktan sizi uzak tutmaya çalıştım. Biraz ilerledikten sonra videoya başlıyorum. O yüzden herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi köpek balığımız çekiç kafa dediğimiz köpek balıklarından. Biraz da güçlendirdik kendisini. Şimdi direkt oyuna başlayalım. Oyuna başlamadan evvel görevlerimizden 8 sanayi işçisini ye. Bir seferde uçak gemisinin yakınlarında 5 tropik balık ye. Bir seferde 2 mega ağızlı köpek balığı ye. Bu görevlerin hiçbirini yapamıyorum. Daha önce denedim. Bayağı zor. Evet, oyuna başlamadan önce böyle bir efekt var. Evet, köpek balığımız kutuplarda. Evet, buradan başladık yemeğe. Evet, yedikçe altın. Aha, bir tane panda. Evet, çok güzel. Bu balıklar ne ya? Evet, bunları da aldık. İlerleyen yerlerde daha büyük. Aha, aha bir bomba karşımızda. Şu ıstakoz mu? Evet, ona saldıralım. Evet, gel buraya. Istakoz. Arka arkaya iki ıstakoz. Çok güzel. Oyunumuz bu. Aha. Oo, çok güzel. Pandalar. Evet. Ses efektleri güzel oyunun. Çok güzel bir zıplama. Bu oyunda arkadaşlar suyun yüzeyindekileri de yiyebiliyoruz. Aha bir su aygı, su aslanı, deniz aslanı. Aa, bana da saldırıyorlar. Ne oluyor lan? Bak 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 bak. Gel buraya gel, senden görüşeceğiz. Gel buraya. Evet, bir de elmas kazandırdı bize lavuk. Ulan. Gel, sen neredeydin? Sen gel buraya işte. Sen de işin tamam. Şimdi buz parçalarının üzerine çıkacağız. Evet. Köpek balığı ayaklandı, karada gidiyor. Yiye yiye tertemiz. Tertemiz bir hareket.
Evet, buzu kırmamız lazım. Evet, kırıl artık. Evet, çok şükür. Evet. Penguenler. Penguenler bayağı lezzetli. Evet. İnsanlar da yiyebiliyoruz arkadaşlar. Karaya çıkıyor, ayaklanıyor. Karaya çıkıyor. İnsan. Aha. Kaç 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 kaç. Kaç, çok tehlikeli. İşte o görevimiz onlardan iki tane yediyor da gücümüz yetmiyor. Şu buzulları bir kıralım. Evet, aç kaldık. Yemek yememiz lazım. Aksi takdirde öleceğiz. Hemen hemen bir şeyler yememiz lazım. Evet. Neyse. Son anda. Ya, oo, kaç kaç lan. Gel buraya sen. Nereye kayboldun? Evet, sen bir tane daha var ondan. Neredesin? Şu ıstakozu da yiyelim. Bombayı patlattık. Penguen. Hoppa. Evet. Oo. Kaç? Üç tane bir var. Onlara gücüm yetmiyor daha. Mahvediyorlar beni. Of. Ve öldüm. Görevi tamamlayamadık. Zaten ben tamamlamamızı beklemiyordum da sizlere insan yemeği gösterecektim. Neyse. Bir tur daha oynayalım ve gösterelim. Bu sefer direkt insanlara saldıracağım. Aynen devam. Çekiç köpek balığı. Reklam izlemeyelim, uğraşmayalım onunla. Tekrardan denizlere. Ama köpek balığının denize düşüşü fena. Çok fena. Baksana nasıl geliyor. İnsanı yiyecek gibi. Evet. Evet, direkt başladık. Oo, çok hızlı başladı. Penguenleri de yiyelim. Bu tarafa gideceğim ya, vazgeçtim. Evet. Kuş da yiyebiliyoruz arkadaşlar. Oo, süper bir atlama oldu. Evet, şu buz parçasının altından yüzüp diğer tarafa çıkalım.
Evet, çok güzel. O çemberin içinden geçeceğim. Onun içinden geçtiğimde ekstra bir şey oluyor mu? Bildiğim kadarıyla olmuyor ama yine de bir türlü geçemedik ya. Neyse, biraz can alalım. Evet, bir daha deneyelim. Evet, geçtik ama ekstra hiçbir şey olmadı. Ne can ne puan. O balinadan kaç kaç, çok tehlikeli. Evet, insanlar nerede? İnsan, oo, oo, oo. Ben insan arıyorum ya. İnsan bulamıyorum. Bir ısırıyor ya, canımın yarısını alıyor ya. Oo, bir daha olmadı. İnsanları bir türlü avlayamadık. Neyse, bir tur daha deneyelim arkadaşlar. Bu sefer olacak. Hadi, reklam başladı. Keşke interneti kapatıp oynasaydım. Bu reklam da kaç saniye sürüyor? 30 saniye herhalde. Kusura bakmayın arkadaşlar, sizi biraz bekletiyorum. Ama bu sefer o insanı avlayıp ondan sonra oyunu da durduracağım zaten. Evet, şu reklamı kapatalım. Tekrardan başlayıp direkt insanlara saldıracağım. Direkt sağa doğru gidersem orada insanlar vardı. Gelişe bak ya. Sanki kafamız. Şu buzu kıralım. Pengueni yedik. Evet, çık karaya çık. Buz kütlesinin üzerine devam et. Buradan devam ediyoruz. Kaçma, gel buraya. İnsanlara bak. Hadi, hadi. Gidemedik ya, top engel oldu. Geri dön. Bak şimdi havasızlıktan öleceğiz. Bak. Şunları yiyelim, biraz güç toplayalım.
Aha. Gel buraya. Evet. Sonunda oldu. Şimdi diğerlerine de saldıracağım. Karada gidebiliyor benim köpek balığım. Evet, ilerleyelim. Evet. Direkt. Lan mızrak atıyor bana. Of. Ye lan onu. Bak öldürecekti beni. Kaçma. Gel buraya. Gel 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 gel, kaçma. Artık suya girmem lazım. Ölmek üzereyim. Bir de mızrak yedik. Evet, onu da aldık. Evet. Gir artık suya. Evet, başardık. Şurada. Allah Allah. Bu köpek balığı köpek balığı değil, başka bir şey ya. Lan. Sırık alıyorlar benden. Kaç. Peşime takıldı. Son anda kurtardım kendimi. Evet, altın hücum. Herkesi yiyebiliyorum. Hayda. Beni de ısırıyorlar. Ufak köpek balıklarını mahvettim ya. Evet. X large olmamız gerekiyor şunu yok edebilmek için. Orayı yıkabilmek için. Bizim balığımız medium. Evet. Devam ediyoruz. Biraz da diğer tarafa gidelim. Şu kapıda kaç kaç. Yine olmadı. Neyse, bu akşamlık da bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun, ailemize üye olun. Like'ınızı da bekliyorum, yorumlarınızı da bekliyorum. Bu video çekme işine ben yeni başladım arkadaşlar. Beğenmediğiniz, eleştirdiğiniz, bana fikir verebileceğiniz yerler varsa yorumlardan hepinizin yorumlarını bekliyorum.